5. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Arabaların iç kısmında dikiz aynası, dış kısmında ise yan aynalar bulunur. Bu aynalarda görünen nesneler göründüklerinden daha yakındır. Bir kişi mavi renkli tırın arabasının dikiz ve yan aynasında aşağıdaki gibi görüyormuş. Buna göre bu aynalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi yukarıda diyor ki bu nesne göründüğünden daha yakındadır diyor. Yani buradaki cismin görüntüsü o cismi daha da uzaktaymış gibi bize gösteriyor. Dolayısıyla burada hem dikiz aynasında hem de yan aynada biz tümsek ayna kullanmışız. Bu ne olabilir? Bir otobüs olabilir ya da tırlardaki, kamyonlardaki dikiz aynaları olabilir. Biliyorsunuz ki normalde arabaların, otomobillerin içlerinde bulunan dikiz aynaları bunlar düz ayna. Ama buradaki sorunun girişinde bize yaptığı şuradaki vurgudan ötürü ben buradaki dikiz aynasında tümsek ayna olarak kullanıldığını anladım. Hemen bakalım, tümsek aynalardır demiş. Doğru. Görüntüyü yaklaştırırlar diyor. Şimdi buradaki görüntü olduğundan daha uzaktaymış gibi cismi gösteriyor. Dolayısıyla bu ifade sıkıntılı. Bu kenarda bir kalsın. Görüntü düz ve küçüktür. Evet, tümsek aynalarda görüntü daima düz ve küçüktür. Görüntü simetrik değildir. Evet, dikiz aynaları, yani buradaki kullandığımız dikiz aynası ve yan aynası tümsek ayna olduğu için bunlar ışık ışınlarını dağıtıyorlar. Işık ışınlarını dağıttıkları için simetrik bir görüntü elde edemeyiz biz. Dolayısıyla bu da doğru. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı. Şekildeki gibi K noktasında bulunan öğrencinin boyu ile aynadaki görüntüsünün boyunun eşit ve düz olduğu bilinmekteymiş. Buna göre öğrencinin görüntüsüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi her ihtimali düşüneceğiz biz. Eşit ve düz dediğine göre o zaman buradaki düz ayna. Şimdi çukur aynada da eşit bir görüntü elde edebiliyorum ben cismin boyuyla ama orada elde ettiğim görüntü ters bir görüntü oluyor. Tam merkez noktasındaysa eğer eşit ve ters bir görüntü elde edebiliyoruz. Ama burada düz dediği için ben bunun düz ayna olduğunu tespit ettim. Geriye bir tümsek ayna kalıyor. Zaten tümsek aynada da elde ettiğimiz görüntü daima cismin boyundan küçük bir görüntüydü. Bir yönünde hareket ederse görüntü ters döner. Şimdi bir yönde de iki yönde de ne yöne doğru hareket edersen et, düz aynada görüntü ters dönmez. Gitti. İki yönünde hareket ederse görüntünün boyu küçülür diyor. Şimdi iki yönünde hareket edersen sen aynaya yaklaşıyorsun. Aynaya yaklaştıkça görüntünün boyu artar. Gitti. Bir yönünde hareket ederse görüntüsünün aynaya olan uzaklığı değişmez diyor. Şimdi sen aynadan uzaklaşıyorsan görüntün de aynadan uzaklaşacak. Bu da gitti. İki yönünde hareket ederse görüntü düz kalmaya devam eder. Evet, bir ya da iki yönünde hangi yöne hareket edersen et, buradaki görüntü daima düz olur.
Bir kişi müze gezisinde rastladığı birinci aynada kendisini olduğundan çok daha büyük görmüştür. İkinci aynada ise başlangıçta kendisini ayna ile eşit boyda görmesine rağmen aynadan uzaklaştıkça görüntüsünün de daha da küçüldüğünü fark etmiş. Karşılaştığı üçüncü aynada ise aynaya ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın oluşan görüntüsünün boyunun kendi boyundan daha küçük olduğunu gözlemlemiş. Bu kişinin aynalarda gözlemlediği görüntülerin ters ya da düz olma durumları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi birinci aynayla başlayalım. Kendisini olduğundan daha büyük görmüştür. O zaman bu bir çukur ayna. Çukur aynalarda hemen bakalım. Birincisinin için demiştik değil mi bunu? Evet, kendisinden çok daha büyük görmüş. O zaman bu çukur ayna. Çukur aynalarda hem düz görüntü elde edebilirsin sen hem de ters görüntü elde edebilirsin. O zaman bu kısım bir kalsın. İkincisine bakalım. İkinci aynada ise başlangıçta kendisinin ayna ile eşit boyda görmesine rağmen aynadan uzaklaştıkça görüntüsünün daha da küçüldüğünü fark ediyor. Bak şimdi eşit boyda sen elde etmişsin. Aynadan uzaklaştıkça daha da küçülüyorsa eğer bu bir düz aynadır. Düz aynada da görüntü düz elde edilir. Gitti. Üçüncüye bakayım. Nerede üçüncüsü? Tamam. Karşılaştığı üçüncü aynada ise aynaya ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın kendi boyundan daha küçük olduğunu gözlemlemiş. Bakın bu daima kendi boyundan daha küçük bir görüntü elde ediyorsan sen buradaki bir tümsek aynadır. Tümsek aynalarda da görüntü daima düz oluşur. Bunu da eledim. Cevap çıktı D şıkkı. Işığın çok büyük bir kısmını yansıtma özelliğine sahip olan ve arkası sırlanmış cisimlere ayna denir. Günlük hayattaki bazı maddeler ayna olarak tasarlanmasa da üzerlerine düşen ışığın büyük çoğunluğunu yansıttıklarından ayna görevi görürler. Aşağıda bazı örnekler bize verilmiş. Buna göre verilen örneklerin hangileri üzerlerine gelen ışınların çoğunu yansıtır diyor. Şimdi buğulanmış camda net bir görüntü elde edemezsin sen. Dolayısıyla çoğunu yansıtır diyemem ben burada. Eledim. Yüzeyi cilalanmış araba. Bakın ışık ışınlarının çoğunu yansıttığı için zaten üstünde bir görüntünün oluştuğunu da buradan fark edebiliyorsunuz görselde. O zaman bu ayna gibi işlev görebilir. Durgun su, evet durgun suda da düzgün yansıma sonucunda şekilde gördüğünüz gibi bir düzgün görüntü, net bir görüntü elde edilebilir. O zaman ne oldu? 2 ve 3 D şıkkı. K, L ve M aynaları kullanarak 15 santim uzunluğundaki bir cismin 3 farklı noktadaki görüntü boyları ölçülüyor. Elde edilen sonuçlar aşağıdaki grafikte bize verilmiş. Bu grafiğe göre aynalarla ilgili hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi hemen bakalım. Burada 15 santim boyundaki cismin ne yapmış? Şurada hangisi en büyük gösteriyor? Burada turuncu M aynası. O zaman M aynası bir çukur aynadır. Çünkü görüntüyü kendi boyundan daha büyük gösteriyorsa çukur ayna.
Bakın dikkat ederseniz daima boyundan küçük gösterdiyse o zaman ben buna ne diyebilirim? Tümsek ayna diyebilirim. Şimdi bulunduğu konuma bağlı olarak bunu ben düz ayna olarak da kabul edebilirim. Çünkü bulunduğu konuma göre uzaklaştıkça görüntünün boyu da kısalır. Ama kalsın kenarda çünkü tümsek, çukur ayna ve düz ayna üçünü birden vermemiz gerektiğine göre. Dolayısıyla ben şuna tümsek derim. Neden tümsek derim? Çünkü dikkat ederseniz mavideki boydaki azalma miktarı daha az. Yani uzaklaştıkça boydaki azalma miktarı daha az. Ama tümsek aynalarda uzaklaştıkça boydaki azalma miktarı gerçek boya göre daha fazladır. O zaman şuna da ben düz ayna dedim. Hemen bakalım. K aynası tümsek aynadır diyor. Şimdi K'yı hangi renkle göstermiştik biz? Pembe. Tamam. Zaten tümsek dedik. Bu doğru. L aynasında görüntü terstir diyor. Şimdi L aynası mavi düz ayna. Hayır, düz aynalarda görüntü daima düzdür. Ters görüntüyü veren sadece burada çukur ayna var. Gitti. M aynası çukur aynadır demiş. M aynası turuncu. Evet, buna da çukur dedik. Çünkü görüntüyü cismin boyundan daha büyük bize göstermiş. Ne oldu? 1 ve 3 C şıkkı. Ahmet saat 14'te dişçiden randevu almış. Randevu günü duvardaki dijital saatin aynadaki görüntüsünü aşağıdaki gibi görmüş. Buna göre Ahmet ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi aynada bu görüntüyü görüyorsa buradaki görüntü bir simetrik görüntüdür. Dolayısıyla tersten başa doğru gideceğiz. O zaman şu 1, 2 olarak gördüğü normalde 5'tir. Devam ediyoruz. 5 olarak gördüğü 2'dir. Şu da 1 zaten. O zaman şu anki saat 15.21'miş. Hemen bakalım. Randevuya geç kalmış olabilir. 14'teki randevu saat 15.21. Evet, geç kalmış. Rakamların simetrisini görmüştür. Doğru. Aynada gördüğü bunun simetridir. Çünkü buradaki duvardaki ayna düz aynadır. Yani diğer çukur ayna ya da tümsek ayna kullanılmaz duvarlarda. Doğru. Randevuyu 12'ye almış olsaydı randevuyu kesinlikle kaçırmış olurdu. Kesinlikle kaçırdı. Zaten şimdi de kaçırmış. Bu da doğru. Bir öğretmen aynaların kullanım alanları ile ilgili öğrencilere bir tablo oluşturmalarını istemiş. Buna göre ödevlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi Nazan ve Eylül ödev oluşturmuşlar. Düz ayna, lavabo aynası, projeksiyon cihazı. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Marketlerdeki güvenlik aynası, dişçi aynası. Şimdi güvenlik aynası tümsek doğru ama dişçi aynası çukur. Şu sıkıntılı yuvarlak içine alayım. Çukur ayna kavşak aynası demiş. Hayır, kavşak aynası tümsek. Şunun yer değiştirmesi gerekiyor. Pardon, şunu alalım. Şu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. El feneri çukur doğru bir noktada topluyor ışık ışınlarını. Diğerinin ödevine bakayım. Düz ayna, kuaför aynası, periskop. Tamam, bu doğru. Tümsek aynaya ne demiş? Arabaların yan aynaları doğru. Araç altı arama aynaları diyor. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Bu da doğru.
Çukur ayna araba farları bir noktada topluyor. Boy aynası. Boy aynası düz ayna. Eylül'de de bir şu hatalı. Bakalım. Her iki öğrencinin de düz ayna örnekleri doğrudur. Evet, ikisinin de düz ayna örnekleri doğru. Her iki öğrencinin de çukur ayna örneklerinde birer hata vardır diyor. Evet, birer hata var, doğru. Nazan'ın ödevinde kavşak aynası yerine kaşığın iç yüzü yazılırsa ödev hatasız olur. Şimdi kaşığın iç yüzü çukur ayna, kavşak aynasını tamam çukur ayna yazdım, doğru. Ama şurada hala bir hata var. Yanlışı bulduk. Geçelim. Şuradaki de hatalı çünkü şunu da değiştirmesi gerekiyor. Eylül'ün ödevinde yer alan boy aynası düz aynanın kullanım alanlarını örnek olarak verilebilir diyor. Boy aynası, evet, bunu buraya alman gerekiyor, doğru. Cevaptan da emin olduk. Güneş ışınlarını yansıtıp bir noktada toplayarak yemek pişirmeye yarayan araçlara güneş ocağı denir. Güneş ocağı ile ilgili hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi bir noktaya topladığına göre çukur ayna prensibiyle çalışır. Doğru. Kaşığın dış yüzü ile benzerlik gösterir. Hayır, dış yüzü tümsek aynadır. İç yüzüyle benzerlik gösterir. Gitti. Isıtılacak cisim ışınların toplandığı yere konulur. Evet, bu sayede de biz onu pişiririz. Ne oldu o zaman? 1 ve 3 C şıkkı.